Herkese merhaba. sekiz on dört Mart tarihleri arası ülkemizde Bilim ve Teknoloji Haftası olarak kutlanıyor. Biz de TÜBİTAK olarak bu haftaya özel alanında uzman araştırmacılarımızla canlı bilim söyleşileri gerçekleştiriyoruz. Bilim ve Teknoloji Haftası kapsamında bugün ilk olarak TÜBİTAK Savunma Sanayi ve Savunma Sanayi Araş, Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü'nden Doktor Ender Ünsal ile ısıl piller üzerine keyifli bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Birazdan sorularımızı Ender Bey'e ileteceğiz. Eğer sizin de sorularınız olursa sosyal medya hesaplarımızdan ve YouTube sohbet penceresinden bizlere iletebilirsiniz. Ekibimiz sosyal medya hesaplarımızın takibinde olacak ve süremiz el verdiğince sorularınızı Ender Bey'e e, soracağız. Ender Bey, öncelikle söyleşimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Böyle bir fırsatı bana verdiğiniz için hem TÜBİTAK hem Bilim Genç ekibine teşekkür ediyorum.
Ender Bey, sorularımıza geçmeden önce izleyicilerimizin sizi tanıyabilmesi için kendinizden kısaca bahseder misiniz?
Tabii ki. E, ismim Ender Ünsal. E, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında e, Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Daha sonra ardından yüksek lisans ve doktora eğitimimi tamamladıktan sonra iki bin yedi yılında TÜBİTAK SAGE bünyesine katıldım. iki bin yedi yılından e, itibaren yaklaşık on beş yıldır ısı pilin teknoloji geliştirme, tasarım ve üretim e, bünyelerinde çalıştım. Şu anda da pil teknolojileri e, biriminin birim amirliği görevini yürütmekteyim.
Teşekkür ederiz. E, dilerseniz ilk sorumuzla söyleşimize başlayabiliriz. E, ilk olarak merak ettiğimiz ısıl pil nedir?
Evet. <clears throat> Isı pil e, aslında genel olarak e, pilleri biraz tanıtmak gerekirse anotu ve katotu olan bir yükseltgenme ve indirgenme reaksiyonlarının gerçekleştiği bir, e, bir pildir. Yani şöyle, e, yine içerisinde elektrokimyasal reaksiyonlar olan temelde bütün pillerle benzerlikler gösterir. Elektrokimyasal reaksiyonlar var. Belli bir voltaj aralığında gerilim üretiyor. Siz bu pilden istediğiniz zaman kimyasal olarak depoladığınız elektrik kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviriyor. Ama bu pilin diğer pillerden farklı özellikleri vardır. Bu pile bir kere ısı pil denmesinin sebebi, bu pil diğer piller gibi ortam sıcaklığında çalışmaz. Bu pilin iç sıcaklığının yaklaşık beş yüz elli santigrat dereceye kadar çıkartılması, ısıtılması gerekiyor. İsmini buradan alıyor. Bunun için bu pillere ısı pil deniliyor. beş yüz elli dereceye kadar çıkartıldıktan sonra bu piller istediğiniz elektriksel gücü, biz e, pilin mühimmatın istediği e, elektriksel gücü tasarımına göre verirler. E, bu piller E, şöyledir diğer pillerden en önemli özellikleri. Bunlar güvenilir enerji kaynaklarıdır. Diğer piller mesela işte taktığınız zaman bir pile, e, e, mühimmata çalışmayabilirken ısı piller yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz bir güvenilirliğe sahiptirler. Çalışma prensiplerinden biraz bahsetmek gerekirse, e, ısı piller aslında e, ortam sıcaklığında inaktif pozisyondadır. Yani aslında hiçbir zaman çalışır hali. Ben ne zaman ona elektrik, kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çevir dersem o zaman çalışırlar. Bunu yapmak içerisinde, yapmak için de dışarıdan ben buna bir pili elektrik akımı vererek pili aktif hale getiririm. İçerideki piroteknik malzemeler pili ısıtarak beş yüz elli santigrat derece üzeri bir sıcaklığa çıkartır. Ardından pilden istediğim kadar akımı çekebilirim. Genel olarak ısı piller bu şekilde özetlenebilir.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir diğer sorumuz, e, ısıl pilin tarihsel gelişiminden bahseder misiniz?
Ee, ısı pil özellikle İkinci Dünya Savaşı sırasında V iki roketleriyle başlayan akıllı mühimmatların gelişmesiyle aslında önem kazanmıştır. Bu piller aslında bu mühimmatlar V iki roketleri e, Alman bilim adamı Wernher von Braun tarafından geliştirilmeye çalışmış. Yaklaşık on bir sene süren bir çalışma sonrasında ilk güdümlü mühimmatlardır bunlar. Daha sonra kendisi Almanya Savaşı'ndan, Almanya'daki savaştan sonra e, Amerika Birleşik Devletleri'ne geçerek NASA'nın şu andaki başarısına, Ay'a yolculuk, Satürn roketinin tasarımı gibi başarılara imza atmış bir bilim adamıdır. Bu mühimmatlar geliştirildiği zaman, çünkü daha önceki mühimmatlar daha ilkel, güdüm ve akıllı mühimmatları ilk geliştirmeye başladığında e, klasik pillerin bu pil, e, mühimmatın güç isterlerini karşılayamadığı ortaya çıkıyor. Bu, bu İkinci Dünya Savaşı'nda aslında Alman bilim ta-, e, adamları tarafından ısı pil gibi bir pile ihtiyaç duyduğu e, ortaya çıkıyor. Bu nedir? Çok yüksek bir güç gereksinime sahip olması gerekiyor. Güvenilir bir ısı pil enerji kaynağı olması gerekiyor. Bunları sağlaması için de e, İkinci Dünya Savaşı sırasında ilk ısı pillerin ilk ilkel versiyonları yapılıyor. Daha sonra mühimmatlar gelişmeye başladıkça, savaş uçakları gelişmeye başladıkça, uzay teknolojisine olan ilgi ve teknoloji birikimi artmaya başladıkça tabii ki mühimmatlarla beraber, savunma sanayiyle beraber ısı piller de teknolojik olarak gelişiyor ve günümüze kadar gelmişlerdir. seksen yıldır modası geçmeyen bir enerji kaynağıdır. Yani seksen yıl yaklaşık, evet, İkinci Dünya Savaşı'ndan beri seksen yıldır ısı pillerinin hiçbir alternatifi bulunamamıştır. Bütün e, modern mühimmatların güç kaynağıdır. Onun için de zaten ısı piller akıllı mühimmatların gerçekten kalbidir. Bütün enerjisini güdüm sistemiyle, kanat tahrik sistemleriyle tüm enerjisini ısı pillerden sağlarlar.
E, bu şekilde cevaplayabilirim.
E, teşekkür ederiz hocam. E, benzer e, iki sorumuz var. E, ısıl pillerin günlük hayatta kullanımına yönelik çalışmalar var mı?
E, günlük hayatta tabii ki şöyle, yani ısı piller asıl savunma sanayi için geliştirilmiş özel piller, yüksek teknoloji ürünü piller. Bunlar genel olarak aslında diğer pillerle ortak özellik taşımasına rağmen aslında birim hacimde yüksek güç gerektiren sistemler için tasarlanmışlardır. Dolayısıyla e, sivil hayatta kullanım alanları sınırlıdır. Ama savunma sanayinde, modern mühimmatlarda, akıllı mühimmatlarda, savaş uçaklarında, helikopterlerde tabii ki kullanım alanları geniştir. E, deniz altlarında, deniz denizaltı mühimmatlarında, torpidoların güdümlerinde kullanılabilir veya denizaltılarını bu torpidolardan korumak için akustik karıştırıcı, aldatıcı sistemlerde kullanılıyor. Uçaklarda herhangi bir şekilde pilotun kokpiti tek, terk etmesi durumunda kokpitin açılması ve koltuk fırlatma sistemlerinde kullanılıyor. Daha kötüsü savaş uçağının herhangi bir elektriksel veya hidrolik donanımlarının tamamen iflas etmesi durumunda, vurulması durumunda içerisinde e, devasal hani iki tane pil, ısı pil var. Bu pil beş dakika boyunca pilota ısı, uçağı yere indirebilecek güç ve enerjiyi sağlıyor. Böyle imkanları var. E, bunun dışında zaten TÜBİTAK SAGE'nin ve diğer zaten tüm yurt dışındaki geliştirdiği tüm akıllı ve güdümlü mühimmatların e, elektrik enerjisini sağlamak için kullanılıyor. Günlük hayatta dediğinizde şöyle anlıyorsam, sivil hayatta da biliyorsunuz önümüz geçen haftalarda Antarktika'ya bir TÜBİTAK'ın girişimleriyle ısı pil gönderildi. Bunun da amacı şu şekilde, eğer orada acil bir durumda, çünkü ısı piller çok ekstrem koşullarda çalışabiliyorlar. Acil bir durumda ihtiyaç duyulması halinde ısı pil orada çalıştırılarak yaklaşık otuz dakika boyunca bir elektrik enerjisi sağlayabilir. Aynı zamanda yüzey sıcaklığı da oldukça dört yüz derece gibi sıcaklığa ulaşabildiği için yani pilin oradan hem ısısından hem de elektrik enerjisinden faydalanabilir. Ama ısı piller genel olarak sivil kullanım için değil, daha çok modern savunma sanayi için tasarlanmış pillerdir. Modern savunma sanayinin de teknolojisi her geçen gün ilerledikçe, aslında şu anda da uzay teknolojisine doğru ilgi arttıkça pillerin de teknolojisi değişmekte ve kullanım alanları da çeşitlenmektedir. Umarım sorunuzu cevap verebilmişimdir Ayşe Hanım.
Evet, teşekkür ederiz hocam. O zaman özelliklerine değinmişken bir sonraki sorumuzu e, şu şekilde e, bir sorumuz var. E, ısıl pillerin diğer pil teknolojilerine göre avantaj ve dezavantajları nelerdir?
Evet, hani ilk soruda da biraz açıklamaya çalıştım. Aslında ısı piller diğer pillere benziyor ama temel olarak benziyor. Çünkü galvanik pillerde biliyorsunuz demiştim, hani bir anot var, katot var. Yükseltgenme ve indirgenme tepkimeleri sonucunda açığa çıkan elektronları siz bir şekilde yönlendirerek elektrik akımı elde ediyorsunuz.
E, ama ısı pillerin özelliği, bir kere şunu söylemiştim, hani mühimmatlar, yani mesela bir savaş uçağından bahsettiğimiz zaman bu savaş uçağı belki çok hani pilotun acil ihtiyaç duyduğunda güvenilir olması lazım. Yani pilot onu o kolu çektiği zaman o koltuğun onu fırlatılması lazım. Onun için çok yüksek teknolojiye sahip ve çok yüksek kalite kontrol testlerinden geçerek üretiliyor ısı piller öncelikle. Isı pillerin en önemli özelliklerinden birisi de normalde piller şöyle tanımlanır. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviren elektrokimyasal yapılardır. Isı pilin tek farkı kimyasal enerjiyi elektriksel enerjiye biz istediğimiz zaman çevirebilen elektrokimyasal yapılardır. Yani yirmi yıl, otuz yıl boyunca bunlar bakım gerektirmezler. Onun için de askeri kullanımları çok rahattır. E, İstenildiği zaman, aktif edildiği zaman da ilk günkü performansını da sağlayabilirler. Bu da tabii ki e, raf ömrünü çok uzattığı için kullanım alanlarını da e, ve kullanıcıları da rahatlatıyor. E, buradan da devam edebilirsek bu piller diğer piller gibi e, mesela hani bildiğiniz standart piller üç dört yıl sonra kendi kendilerine boşalıp biterler. Ama ısı piller ben istediğim zaman aktif olacağı için yirmi yıl, otuz yıl boyunca da ilk günkü performanslarını korup kendi kendilerine bir self discharge dediğimiz kendi kendine boşalma olayı bu pillerde yoktur. Ee, ısı pillerin en önemli özelliği ve savunma sanayinde tercih edilmesinin sebebi e, ekstrem koşullara çok uygun bir pildir. Mesela işte Antarktika'da en e, soğuk yerde eksi, eksi seksen santigrat derecede de bu pili çalıştırabilirsiniz. Veya işte Afrika'da e, veya Arap Yarımadası'nda bir çölde de bu pilleri artı seksen santigrat derecede de aktif halde çalıştırabilirsiniz. Çok e, yüksek ivme, mekanik titreşim gibi çevresel şartlara dayanabilen pillerdir bunlar. Örneğin hava savunma sistemlerinde de e, yüksek irtifalarda veya uzay sistemlerinde vakum altında çalışabilirler. Yani dolayısıyla her türlü şarta aslında bir şekilde adapte edilip tasarlanabilen pillerdir bunlar. Bu pillerin diğer önemli özelliği de özellikle hava, hava savunma sistemlerinde, yani şöyle bir uçaktan bir uçağa atılan mühimmatlarda veya savunma sistemlerinde tam tersinde çok hızlı bir şekilde pil aktif hale gelir ve hemen tepki verir. Bu elli milisaniyeden elli milisaniye gibi bir sürede pil hemen aktif hale gelip bize istediğimiz gücü verebilir. Bu maksimum da beş yüz milisaniye kadar çıkabilir. Yani bir gözü açıp kapama süresince pilimiz artık kullanıcıya hazır hale gelip bir enerji üretebilir hale gelir. Isı pillerin en önemli özelliği, İkinci Dünya Savaşı'nda söylemiştim, başladığında tabii ki o zamanki ilk hedef mühimmatların gücünü sağlamak. Ama tabii ki bu mühimmatlar yıllar geçtikçe, modernleştikçe, artık mühimmatların boyutu küçüldükçe, daha yüksek, daha ileri gidebilmek için e, kompakt yapılara büründükçe ısı pilden de böyle bir gereksinim ortaya çıktı. Isı piller birim hacimde ve birim kütlede maksimum güç yoğunluğuna sahip olan pillerdir. E, Ayrıca her mühimmata, her modern sisteme göre özgün tasarımları yapılabilirler. İşte voltaj aralıkları, akım aralıkları, çalışma sıcaklıkları, titreşimler, mekanik şoklar. Dolayısıyla çok geniş bir kullanım yelpazesi var. Ee, bir önceki sorunuza da cevaplamıştım Ayşe Hanım. Yani dolayısıyla seksen yıldır modası geçmeyen bir sistem, bir pil, elektrokimyasal bir yapı. Diğer pillerden birçok özellikleri var. Dezavantajına gelirsek, ısı piller tabii üretmek ve e, bunları gerçekten güvenilir olarak kalite kontrollerden geçirip tamam bu yüzde yüz güvenli demek çok zor. Çünkü ısı piller tek kullanımlık ürünler. Yani diğer pilleri bir kere çalıştırıp bu çalışıyor mu çalışmıyor diye kontrol edebilirsiniz ama ısı pili çalıştırdığınız zaman bunun geri dönüşü yok. Zaten çalışmış oluyor bir kere pil. Tekrar durduramazsınız. Dolayısıyla da kalite kontrol basamakları çok yüksek seviyede olduğu için, çok yüksek kalite kontrol testlerinden geçtiğinden, özel odalarda üretildiğinden, özel donanımlı cihazlarda üretildiğinden dolayı da normal standart pillere göre de tabii daha pahalı piller. Dezavantaj sayılır mı bilmiyorum ama normal mesela günlük hayatta kullanacağımız elektrikli otomobillerde veya telefonlarda vesaire evde kullandığımızda şarj edilebilmesi gerekir. Ama ısı pillerin böyle bir gereksinimleri yok. Çünkü ısı piller atılan mühimmatla beraber artık e, patlamakta veya geri dönüşü olmamaktadır. Diğer pillerden aslında avantaj, dezavantaj ve farklarını hani bu şekilde sıralayabiliriz. Yani eğer sormak istediğiniz varsa devam edebilirim.
Evet, teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür
Ee, Isıl piller nasıl üretilir?
ederim. Isı piller aslında içerisindeki aktif malzemelerin neme ve oksijene aşırı duyarlı olmasından dolayı özel ortamlarda üretilmesi gerekiyor. E, lityum bazlı piller aslında temelinde bunlar. Dolayısıyla bildiğiniz üzere de lityum hem oksijenle hem de nemle hem yanabilir hem de bozunabilir. Performans kaybına uğrayabilirler. E, üretiminden başlarsak, önce toz üretimlerine başlarsak, toz üretimlerinin bir kere nem ve oksijene duyarlı olduğu için bunlar tamamen atmosfer kontrollü e, ve yüksek sıcaklık e, reaktörlerinde. Bu reaktörler de tamamen aslında buradaki SAGE mühendislerinin tasarımı ve yerli üretimlerle yapılmıştır. E, belki daha sonra anlatmaya çalışacağım. Yani her şey burada milli ve yerli olmasıyla ilgili bir hassasiyetimiz var. Bu özel reaktörlerde oksijen ve nemden arındırılmış bu özel reaktörlerde üretilen tozlarımız daha sonra arkamda gördüğünüz yaklaşık iki yüz metrekarelik bir kuru oda adı verdiğimiz bir odamız var. Bu oda bağlı olarak nemi yüzde birin altında. Burada işlem görüyorlar. Tozlar tamamen o pillerin içerisindeki anot ve katot tabletleri dediğimiz bileşenlere hazırlanabilecek hale getiriliyorlar. O bileşenler burada otomasyon cihazlarıyla tamamen el değmeden üretilip istenilen kalınlıkta, istenilen ağırlıkta artık o pilin istif mimarisine, mimarisine ve e, mühimmatın tasarımına göre değişiyor. Bunlar tamamen e, tablet haline getirilip daha sonra arkamda gördüğünüz odada da bütünlemesi yapılıyor. Burada mesela ortalama bir hücre iki voltsa işte biz eğer kırk voltluk bir pil istiyorsak yirmi tane hücreyi üst üste diziyoruz veya akım gereksinimi artıyorsa bunları paralel istifler şekilde içinde bütünlüyoruz. Ama buradaki en önemli özellik e, nem ve oksijenin tamamen ortamdan uzaklaştırılması gerekiyor. Tozlar üretilirken yüksek sıcaklıkta, ortam sıcaklığında ise nemin içeride hani bizim de çalışabileceğimiz minimum seviye olan yüzde bir bağlı nemin altında tutularak üretiyoruz. E, burası e, yaklaşık üç bin metrekarelik bir aslında fabrika. Şu anda siz arkamda çok fazla bir kısmını göremiyorsunuz pencereden. İçerisi ise e, ısı pilin kalbi kuru oda. Burası yaklaşık iki yüz metrekare ve ısı pil bileşenleri, neme ve oksijene duyarlı ısı pil bileşenleri arkamda gördüğünüz odada üretiliyor. Burada hem bizdeki nemden hem de ortamdaki nemden bileşenlerimizin performans kaybına uğramaması için özel kıyafetlerle çalışıyoruz. Çünkü ısı pillerin söylemiştim yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuzluk bir güvenilirliğe sahip ve otuz yıl, yirmi yıl sonra da aynı rafı, aynı ilk günkü gibi performansı sağlaması gerekiyor. Dolayısıyla aktif malzemelerimizin ilk günkü tazeliğini koruyabilecek şekilde biz burada bütünleme yapıp kapatmaya çalışıyoruz. Kullandığımız tüm cihazlar, yani yüzde doksan beşin üzerinde tamamen e, bizim ve ekibimizin tasarımı. Yerli buradaki sanayi ve alt yüklenicilerimizi kullanarak üretiyoruz. Buna çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Ee, üretimimiz bu şekilde. Merak edenler olursa yine detaylarını anlatmaya çalışayım.
E, teşekkür ederiz hocam.
Ederim.
E, bir diğer sorumuz, e, TÜBİTAK SAGE neden ısıl pil üretiyor?
Evet, bu çok güzel bir soru. Ee, bu şöyle, iki bin iki yılında TÜBİTAK SAGE laboratuvar ölçekli olarak ısı pil üretmeye başlıyor. Ve daha sonra yaklaşık yirmi yıl içerisinde bu gördüğümüz devasal hem Türkiye'nin Roketsan, Havelsan, Aselsan gibi e, savunma sahada, TÜBİTAK SAGE gibi savunma sanayi lider kuruluşlarının güç ısı pil ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Aynı zamanda yurt dışına da ihraç ediyoruz biz bu pilleri. Laboratuvar ölçeğinde iki bin iki yılında kullanılan ısı pil günümüzde bu hale geldi. Neden geldi? Çünkü şöyle, iki bin iki, iki binli yıllarda TÜBİTAK SAGE Türkiye'de ilk güdümlü mühimmatların aslında önderliğini yaptı. İlk o zamanki hassas güdüm kitimiz, kanatlı güdüm kitimiz, seyir füzelerimiz üretildiği yıllarda, iki binli yıllarda bu piller için ısı pil gereksinimi doğdu. Bu ısı pil gereksinimi doğduğu zaman yurt dışından eğer böyle bir ürünü alabilmek istiyorsanız mühimmatınızla ilgili bütün gizlilik, her şeyi kaybediyorsunuz ve yurt dışına vermeniz gerekiyor. Onlar da isterlerse size bunu veriyorlar.
Tabii TÜBİTAK SAGE o zaman büyük bir e, yönetim başarısı da aslında e, ortaya koyarak o zaman ısı pili üretme kararı alınıyor. Ben o zaman ısı pilinin içerisinde değilim. iki bin yedi yılında geldim. iki bin iki yılında laboratuvar ölçekli çalışmalar başlatılıyor. Çünkü SAGE'nin misyonu ve vizyonu gereği e, milli savunma için milli Ar-Ge yapmak istiyor. Bunu da ortaya koyduğunuz zaman ısı pil gerçekten mühimmatların kalbi ve siz bunu alamazsanız mühimmatı istediğiniz kadar akıllı ve güdümlü yapın, çalıştıramıyorsunuz, elektrik enerjisini üretemiyorsunuz. E, SAGE bu vizyonu ve misyonu gereği buradan yola çıkarak iki bin iki yılında başladığı laboratuvar ölçekli çalışmalarını iki bin altı yılında ilk ürünü haline getiriyor. Arkasından seri üretimlerimiz başlıyor ve şu anda yani tüm e, Türkiye'nin zaten yerli e, bütün e, kuruluşların ısı pil ihtiyacını karşılıyoruz. SAGE dahil, artı yurt dışına da ihraç ediyoruz. Yani TÜBİTAK SAGE'nin de bu olaya girmesinin tek sebebi ki iyi ki de yapmış bunu o zamanki yıllarda ısı pilleri tamamen millileştirerek bizi yurt dışına karşı savunma sanayinde bağımsız hale getirmektir. Yani şu anda biliyorsunuz bakın mesela etrafımızda savaş oluyor. Yani eğer e, Ukrayna'da da hala bizim sistemlerimiz kullanıyorsa bu da bizim başarımızdır. Eğer yani öyle ileriki bir yıllarda bizim başarımız böyle bir şey geldiğimizde ısı pil gibi bir bileşeni yurt dışından almamız mümkün değil. Bu kritik bileşen ve dünyada sayılı ülkelerin, yani toplasanız beşi geçmez zaten, yanlış söylemeyeyim. Ülkenin sahip olduğu bir teknoloji e, gerçekten de bir mühimmat için veya sistemler için, alt sistemler için çok önemli bir enerji kaynağı. E, özel çünkü üretim koşulları gerekiyor. Dolayısıyla SAGE böyle bir kararı verdi ve hala da devam ediyoruz.
E, hocam bir diğer sorumuz da e, ısıl piller yeniden şarj edilebiliyor mu?
Evet, ısı piller yeniden şarj edilemiyor. Çünkü şöyle edilmesine gerek kalmıyor. Kullanım alanlarını hani bir hatırlatmak istersen tekrar, yani bir e, e, pilotla beraber koltuk fırlatmasında veya uçak düşecekse uçağı düşürmeden beş dakika içerisinde onu yere indirebilecek bir enerji sağlaması gerekiyor. Veya attığınız savunma olabilir veya saldırı olabilir. Güdümlü ve akıllı mühimmatlarla beraber gönderiyorsunuz. Zaten onun geri gelmesi ve şarj edilebilmesine ihtiyacımız yok.
E, çok teşekkür ederiz hocam sorularımızı cevapladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak e, bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Aslında böyle platformlara ilgi duymak özellikle gençler için. Çünkü biz de burada zaman zaman gözlemliyorum. Ben hani artık gençlerin bir şekilde ilgi, bilime ve teknolojiye ilgi ve alakalarında bir azalma görüyorum. Bunu arttırmak için bu yayınlar çok önemli. Bu anlamda TÜBİTAK ve Bilim Genç ekibi çok önemli bir misyon üstleniyorlar.
E, aynı zamanda mesela T A I'yi de söylemeyi unuttum. T A I, Roketsan, Aselsan, e, artı TÜBİTAK SAGE daha lisans öğrencilerini okurken lisans eğitimleri sırasında buraya davet ediyor. Hani gelin burada çalışın, ortamı görün. Ya ben bunları çok faydalı görüyorum. Bize de bu fırsatla konuşma fırsatı verdiğiniz için kendim adıma ve arkadaşlarım adıma da çok teşekkür ediyorum. Her zaman da kapımız bütün böyle bilime ve teknolojiye meraklı arkadaşlarımıza, özellikle gençlerimize açık. Her zaman bizi ziyaret edebilirler. Yani daha fazla da hani varsa sorularınızı cevaplamaya çalışırım.
E, hocam e, sorularımız e, şu an e, izleyicilerimizden gelenler bu şekildeydi. E, biz tekrardan e, söyleşimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
sekiz on dört Mart Bilim ve Teknoloji Haftası'na özel gerçekleştirdiğimiz canlı bilim söyleşilerinde bugün ilk olarak TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü'nden Doktor Ender Ünsal'ı konuk ettik. Günün ikinci söyleşisinde ise birazdan saat sekizde Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nden Profesör Doktor Raif Kandemir ile Antarktika üzerine bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bir sonraki bilim söyleşisinde görüşmek üzere, hoşça kalın.